İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında silinen resimlerin çöp kutusundan nasıl kurtarılacağını göstereceğim. Öncelikli olarak galeri uygulamasına giriyoruz. Buradan albümler kısmından silinen ögeler kısmına giriyoruz. Buradan ögelerimizi kurtarabiliriz. Eğer burada bir sorun yaşıyorsanız Play Store uygulamasından Xplore uygulamasına giriyoruz. Buradan ayarlar kısmından gizli klasörleri göster kısmına giriyoruz. Buradan resim klasörüne girip global kısmına girip resimlerimizi kurtarabiliriz. Resimleri kurtarmak için yan taraftan resimleri taşıyacağımız klasörü seçiyoruz. Ardından buradan basılı tutup kopyala veya taşı deyip dosyaları bu şekilde kurtarabilirsiniz. Buradaki amaç sildiğiniz ögeler eğer galeride gözükmüyorsa buradan görüntüleyebilirsiniz. Tamamen silinen ögeler ise bu şekilde kurtarılamaz. Bu sadece silmiş olduğunuz ögeleri eğer geri yükleyemiyorsanız işe yarayacak bir yöntemdir.